Hepinize mutlu haftalar dostlar. Hemen duyurumuzu bitirip daha sonra videoyu geçeceğim. O K X borsasından kayıt olan herkese, bakın K Y C yani kimlik doğrulamayı yapmadan sadece e-posta veya telefon numaranızla kaydolan herkese, benim referans linkimle kaydolan herkese bir gizemli kutu hediye ediyor. Bu kutudan da on bin dolara kadar giden kripto ödülleriyle birlikte geliyor. Ekstra olarak indirim kartları da çıkabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, kayıt olduktan sonra direkt ödüllerim kısmında o gizemli kutuyu açabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Sınırlı sayıda değil. Ee, siz kayıt olduktan sonra arkadaşlarınızı da davet ederek bu ödüllerden yararlanabilirsiniz. Davet ettiğiniz arkadaşınız da kazanır, sizler de kazanırsınız. Bunu unutmayın. Bu yüzden aşağıya linki bırakıyorum. Telefondan girmeniz lazım. Haberiniz olsun. Videoyu durdurup hemen O K X'e kayıt olup ödülünüzü alabilirsiniz dostlar. İyi seyirler. Binance C E O'su C Z yirmi dokuz Ocak'ta bir tweette Binance ekibinin önümüzdeki birkaç saat içinde büyük miktarlarda B N B token'ı transfer edeceğini, yani yakacağını söyledi. On-chain bu işlemleri fark ettikten sonra eleştirmenlerden F U D yaymaktan kaçınmalarını istedi. Yakma işlemi B N B'nin E R C yirmi sürümünün yerel B E P iki sürüme dönüştürülmesiyle bağlantılı. Yerel B N B blockchain'lerin piyasaya sürülmesinden bu yana Binance bazı holderlar tarafından tutulan B N B E R C yirmi tokenlarını dönüştürüyor. Son zamanlarda Binance bir Binance cüzdanına yaklaşık on altı milyon B N B E R C yirmi token yatırdığını da duyurdu. Etherscan on-chain verileri yirmi dokuz Ocak'ta Binance sekiz cüzdanından bir yakma işlemini doğruluyor. Ayrıca B N B Chain gezgini yalnızca sıfır virgül sıfır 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 yetmiş beş B N B işlem ücretiyle on altı milyon yüz seksen altı bin altı yüz sekiz B N B token yakıldığını ortaya koyuyor. Kripto Twitter C Z'nin tweetine tepki gösteriyor ve kripto borsası Binance'in şeffaflığını takdir ediyor. Bu E R C yirmi B N B tokenlarının yakılması üç aylık yakmaya dahil değil veya B N B'nin genel dolaşımını etkilemiyor. on yedi Ocak'ta Binance yirmi ikinci çeyreklik B N B token yakma işleminde yaklaşık iki milyar B N B token yaktı. Binance toplam dolaşımdaki arzın yüz milyon B N B'ye düşürmek için otomatik yakma sistemini kullanıyor. Binance iki taraf, ekibi tarafından on altı milyonluk B N B token yakılmasından sonra B N B fiyatı üç yüz on sekiz dolara ulaştı. B N B fiyatı son yirmi dört saatte yaklaşık yüzde dört arttı ve şu anda üç yüz on sekiz dolardan işlem görüyor. F U S D büyük güncelleme alırken Fantom fiyatı yükseliyor. Fantom'un kurucu ortağı ve blockchain mimarı Andre Cronje, ekosistemin yerel aşırı teminatlandırılmış stabil coin'i F U S D T ile ilgili önemli yenilikleri duyurdu. Geliştiricinin paylaşımına göre sistemleri inşaatçılar, iş ortakları ve kullanıcılar için daha öngörülebilir ve bütçe dostu hale getirmek için bu yeniliklere ihtiyaç var.
Cronje, planlamada tutarlılığın sağlanmasının ekosistem için fırsat ufkunu genişlettiğini ve Vol ikiye geçiş için gerekli olduğunu söyledi. Cronje'dan gelen güncelleme, Fantom'un anahtar token'u F T M tarafından yüzde yedilik bir artışla karşılandı. Sadece geçen hafta token fiyatı yüzde yirmi altı nokta bir artarak Mayıs iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek seviye olan kırk sekiz sente ulaştı. Stabil coin'deki borcun tasfiye edilen F T M'deki teminatı eşit veya daha fazla olduğu herhangi bir pozisyon ile F U S D Vol birde tasfiye mekanizması uygulanacağı açıklandı. Teminat stake edilmiş F T M'den bir türev olan S F T M'de ise depozitonun kilidi açılır ve tüm ödüller talep edilir. Bu bir Fantom ağ doğrulayıcısına meydana gelirse ve staking'deki token sayısı izin verilen seviyenin altına düşerse üretimden çıkılır. Başka bir yenilik, merkezi olmayan stabil coin D A I'yi F U S D ile değiştirmek için bir araçtı. Kullanıcılar artık pozisyonlardan çıkabilmeleri için takas yapıp kalan borcu kapatabilecek. F U S D'nin şu anda piyasa tarafından stabil coin başına yetmiş dört sent değerinde olduğunu, D A I'nin ise bir dolardan işlem gördüğünü hatırlatmak gerekiyor. Ekstra olarak CoinMarket tarafından sağlanan verilere göre Floki Inu'nun fiyatı son yirmi dört saatte yüzde elliden fazla arttı. Token'ın piyasa değeri iki yüz milyon dolara aştı. Bu Floki D A O'nun Floki Köprüsü'nde dört nokta doksan yedi trilyon Floki token'ını yapmak için oy kullanması ve Floki işlem vergisinin yüzde sıfır nokta onda üçe düşürülmesini sağlamasının ardından geldi. Şu anda dört nokta dokuz trilyon token'ın kabaca yüz iki milyon dolar yakılacağı tahmin ediliyor. Bu elbette meme coin meraklıları tarafından yükseliş eğilimi olarak algılandı. Floki Inu E R C yirmi ve B E P yirmi uyumlu bir token. Yani hem Ethereum hem de Binance Smart Chain'de çalışıyor. Bu atomik takas yoluyla Ethereum B S C köprüsünde kolay bir bölü bir Floki takaslarına izin veriyor dostlar. Bunları takip etmeyi unutmayın ve O K X borsasına kayıt olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ödülleri alın. Hoşçakalın.